Ay. Evet, geldim eve. Artık eve girebilirim. Aa, annemler buradaymış. Gidemiyorum bile. Evet, şuradan girsem daha iyi. Baba, baba ya, beni hiç görmüyorsunuz. Üf. Görmüyorlar bile ya. Ne yapayım ben de hala hala? Ne yapayım? Ay, ben neden bebek gibi konuşmaya başladım acaba? Ay canım, ay şu kulak da heh. Kulaklığımı taktım sonunda. Şöyle oturayım ben de. Ay, çantamı bile bırakmadım. Ay, şu kuşlara bak, ne tatlılar. Koyucuymuşsun. Ah!
Kızım, ne oluyor?
Ay babacığım. Yani. Yani gidelim de annem çok şey.
Ne?
Yani çok kolay hazırlan. Yani tatil mi o gelir.
Her tatile gidiyor. Hiçbir şey umurunda değil. Okuldan geldim, bir yorgunum. Annem ne yapıyor? Yani neden dışarıya çıktınız?
Kızım dışarıda biraz yemek yemek istedik. O yüzden de dışarıya geldik. Annem ne yaptı peki? Yani ne yemek yaptı?
Kızım o da cupcake yaptı. Müzik dinleyerek yapıyor. Ama çok mis kokular geliyor.
O benim çok hani bizim sevdiğimiz en güzel olan cupcake mi?
Evet kızım, hem de ondan.
O zaman çok güzel. Evet, kekler pişti.
Şu çiçeği şuraya alalım, yani şu masaya kaldıralım. Öyle yapalım.
Ben de yiyeceğim, ben de. Kızım, babanın şu yemediği cupcake'ten ye. Hani sen şu çok istediğin o cupcake'ten aldım. Ama baban yemedi. O zaman ben ondan alacağım anne.
Tamam kızım. Yanında süt ister misin?
Evet.
Baban da içmemişti zaten.
Çok acıkmışım bu cupcake yemeli. Çok uzun zaman oldu. Annen de bu kekten yapmıyordu. Yani cupcake'ten yapmıyordu.
O yüzden çok muhteşem bir gün. Ah, çok güzel bir gün. Ay, çok güzel. Muhteşem gözüküyor. Ama çok sıcak ya. Of, yiyemiyorum. Anneciğim, bu kek çok güzel. Bayıldım. Ve aldığın için teşekkür ederim.
Hayatım, ben de teşekkür ederim yaptığın için.
Evet. Hadi cupcake'ten yemeye başlayalım. Ben de çok acıktım. Ve yaptığım keki çok beğeniyorum. Yani ben yaptım diye söylemiyorum ama muhteşem. Kızım sen biraz erken kaldın. Etüte kalmamışsın.
Evet anneciğim, etüte kalmadım. Çünkü size bir müjdeli haberim oldu. Babama söyledim ama herhalde sen duymadın müzikten.
Aa evet, duymadım. Hayatım bak şimdi ne biliyor musun? Kızım hani şu satranç oyuna gitmişti ya. İşte onu kazanmış. Bir o hani otel şeyi ya. İşte onu kazandığı için de oraya gidebileceğiz. Aa, harika bir şey. Hadi hemen gidelim. Ne zaman gidiyoruz? Ha, yani nasıl, ne zaman, nerede? Anneciğim hemen gidiyoruz. Çünkü sen bizim valizlerimizi hazırladığın için her durum için. O yüzden şimdi gidiyoruz. Ay o zaman çok güzel kızım.
Ama şu cupcake'leri yemeden olmaz ki.
Peki otele gidince orada yüzebilecek miyiz? Anne yeter artık. Ev. Yani yüzeceğiz değil mi kızım? Sen hala konuşuyor musun? Evet anne. Otelde yüzme havuzu olmaz mı? Olur kızım. Ha, o zaman gideceğiz. Tamam. Küçük patimize yemek verdik.
Aa, hayır, ben kemiğini koyayım.
Evet küçük pati. Hadi yemeğin kemiğini ye. Suyunu da koydum. Hadi tatile.
İşte Türkçe konuşamamaya başladım. Ya, kameracı neden gösteriyorsun o tarafa? Hoş, aferin sana. Ben düzgün konuşamamaya başladım. Hav hav deyince yani. Evet arkadaşlar, merhaba. Evet, bugün sizinle böyle bir video çektik. Beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve yorum yapmayı, yorum yap dedim mi ben? Neyse, yorum yapmayı unutmayın. Ve bu bölümün kalanı, yani bir bölümü daha var. O bölümünde sizinle paylaşacağız. İkinci bölümü bekleyin. İkinci bölümde arabayla gidiyorlar. Ay, görüşürüz demeyi unuttum. Görüşürüz.